Kardeşlerim selamünaleyküm. Arkadaşlar geçen hafta bu arımıza kek vermiştik. Bakalım şimdi yemiş mi, durum nasıl? Ay maşallah, bakınız. iki, dört, beş. beşinci çıta. Evet. Şu anda beşinci çıtaya basıyor. Bismillah diyelim şöyle. Evet, su biraz toplamış arkadaşlar. Naylondan dolayı. Değerli arkadaşlarım, bu arı güçlü bir arı bize göre. Ege bölgesine göre şu anda güçlü arı. Ee, yani bu kısa zamanda arkadaşlar çıta ister bizden. Petek ister. Hemen şöyle bir bakayım. Durumu nasıl diye. Arkadaşlarım çoğu arımız stoğunu e, özellikle çözmeye başlamış. Yani sırlı balı çözmeye başlamış. Bu da arkadaşlar demek oluyor ki artık arı uyanmış. Biraz dumanlayalım. Gitme yavrum, gitme. Böyle bu arı olsa gerek çamda güzel iş yaptı. Genç anaydı bu. iki bin yirmi dört yılının arkadaşlar bölmeleri değil, ilk bölmeleriydi bunlar. Çama çıkarmıştım deneme amaçlı. Güzel denemeden kastım da yani artık aşağı eşek arısı bastı biraz. Eşek arısı olunca şöyle mecburiyet de oldu. Hem de dedim çamda iş yapacak mı bakalım ya. Evet. Güzel iş yaptı maşallah. Ay maşallah. Arkadaşlar stoğ yerinde. Bu karniyol arısının en güzel özelliği stoğunu arkadaşlar itidalli kullanıyor. Yani stoğunu bizim Muğla arısı gibi hemen hemen öyle tüketme yok. Arkadaşlar yavaş yavaş balığa tüketiyor bu. Öyle gözlemledim. Evet. Sırrını muhafaza ediyor. Sır. Sırlı olan balını muhafaza ediyor. Maşallah. Buna geçen dedim ya işte e, kış boyunca kıştan evet, çıkarma adına bir fondan desteği vermiştim. Kardeşlerim şu anda şu alan tamamen kuluçka alanı oluşturmuş, açmış. Bakayım atmış mı yumurta ana arı? Evet var. Var güzel. Evet var güzel maşallah. Burası da evet yine yumurta alanı. Burası da güzel. Yani bu havalar böyle devam ederse arkadaşlar öyle görünüyor. Yağmur da görünmüyor ufukta. Ee, arımız gündüz uçuş yapabiliyor arkadaşlar. Güzel. Ege bölgesinde arkadaşlar turp otu diye bir ot var. Şu anda yarım metre boyunda olan yer var. Aşağıda tarlalar. Evet.
Bu arı arkadaşlar karniyol. Yani F birden e, çoğalttığım. Ne ile çiftleştiyse arkadaşlar bilmiyorum. Belki de Muğla arısıyla çiftleşmiş olabilir erkek olarak. Aralığımda şu anda en sert arı bu. Fakat bunun bu sene arkadaşlar e, bunun boynunu vuracağım arkadaşlar. Çünkü şey yok. E, tadım kalmıyor bunda. Buna gelince saldırganlaşıyor arkadaşlar. Özellikle bal mevsimi geçtiği zaman hırçınlaşıyor. Zaten ben Muğla arısından o yüzden vazgeçtim arkadaşlar. Hırçın olduğu için. Bakın böyle bayağı yumurta alanı oluşmuş kendisine. Fakat bu şimdi F bir özelliğini kaybetti. Yavaş yavaş böyle aslına dönüyor arkadaşlar. Bu sene inşallah bir damızlık alabilirsek damızlıktan çoğaltırız. Yani bunlar arkadaşlar artık şöyle, bunlar acımam artık. Yani şey olarak sakinlerle çalışmak lazım. Sakinler güzel. Evet, bir sene boyunca sırf karniyolun farklı hatlarıyla arkadaşlar deneme hem de ırkı değiştirme adına aralığımın tamamını arkadaşlar değiştirdim. Muğla arısından çevirdim. Dedim ya bunu F birden çoğaltmıştım. Yani bir anar üretmiştik. Anarı da arkadaşlar çiftleşmiş olduğu. Demek ki erkek arı muhtemelen karniyoldur. Şeyi düzeltiyorum. E, Muğla arısıdır. Burada arkadaşlar anarımız bayağı bir e, irilemiş. Yavaş yavaş böyle büyümeye başlamış. Ama yine tabii karniyoluk var bunun şeyinde. Baksanıza şey yok. Kemeri çözmüş değil yani. Bal tüketimi az. Yine cinsine çekiyor yani. Evet. İnşallah bu sene bir karniyol e, damızlık elde edeceğiz arkadaşlar. Allah izin verirse ondan çoğaltacağız. Niyetimiz böyle. Evet. Şu son bir ambarına bakayım. Elimde arkadaşlar şu anda fondan kalmadı. İnşallah burada birkaç kovanımıza fondan takviyesi yapacağım Allah izin verirse. Evet. Şurada arkadaşlar balı var biraz. Evet, balı var. Burası tamamen arkadaşlar e, polen depolamaya başlamış. Şu alana komple polen deposu olarak evet açmış, alan oluşturmuş. Bak dedim ya bunun balı az. Yani şurup versek aslında olacak. Evet arkadaşlar şöyle kalsın. Yanaştıralım. Her arıcıya arkadaşlar, kendi arısını üreten arıcıya damızlık şart arkadaşlar. Damızlıksız olmaz. Allah izin verirse dedik ya şey yapacağız. Bahar mevsiminde damızlık bulunduracağız. Baksanıza nasıl saldırıyor.
Şimdi arıcı arkadaşlar der ki ya hırçın arı iyidir, iyi bal yapar da arkadaşlar yapar da ağzının tadı yok. Ne yapacaksın? Evet. Evet arkadaşlar. Durum böyle. Biraz daha yanaştırayım. Şu alanı boşluk oluşturmasın ki e, kata çıktığınız zaman arkadaşlar boşluklarınızdan arkadaşlar bedelini ödüyorsunuz. Kardeşim şimdi buna şey yapalım. E, naylonu kaldırdım. Çuval verelim. Çuvaldan. Evet neymiş? iki bin yirmi dört karniyol ana demişim buna. Evet. Böyle kapatayım arkadaşlar bunu. Şey kullanmayalım. Naylon kullanmayalım. Arkadaşlar durum şu anda iyi bunda. Maşallah barakallah. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.